Bence ben yeterince dışarıda oynadığımızı düşünüyorum. Ben de. Artık eve gitme vakti geldi. Aynen ya. Bence de hadi gel gidelim. Ev zaten hemen burada ya. Evin yanında oynuyor. Dur gel. Geliyorum geliyorum. Gel, bende anahtarı vardı, ben açtım kapıyı. Tamam aferin ya. Aa. Hoş. Buna çarptım lan. Ben de geldim. Ee, şimdi yapalım. Şu kapıyı da kapatalım. Kapıyı kapat lan. Tamam kapattım, görmüyor musun? Ah ayağım kırıldı. Ayağım mı? Ayağım olmasın o. Senin ayağın mı lan o? Yok senin. Öyle konuşuyorsun. Sana ne lan? Dur lan, lambayı kıracağım ben yanlışlıkla. O zaman yavaş git. Allahu Ekber, düşüyorum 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 düşüyorum. Ben de düşüyorum. Ya çocuklar siz mi geldiniz? Evet bir giydik. Aferin size. Allah belanı, kafamı kötü vurdum. Neyse umurumda değil. Tamam birazcık ben de burada film izleyeyim. Siz de odanıza geçin, oyun falan oynayın. Tamam. Tamam. Hadi gel. Annemizin dediği, dediği gibi odamıza çıkalım. Aynen. Ben çıktım, oturuyorum burada, hadi gel. Tamam. Ah kafamı vurdum. Bana ne, umurumda değil. Oh oh. Her yerimi kıydım lan. Neyse yine var yine var. Yine en güzelleri.
İğne olmadan hayat olmaz. Başlıyorum. Basamıyorum daha doğrusu. Bastım. Hadi ben burada oturuyorum. Tamam otur ama gene az önceki gibi düşme. Az önce düşünce bir şey olmadı ki, yukarıya çıkarken kolumu vurdum. Tamam geliyorum ben de. <clears throat> Ay. Eh, elimi vurdum. Elimi vurdum. Hadi kalk kalk geldim. Tamam aferin sana. Aferin mi döveyim seni he. Döveymişmişmiş. Döversem ama ağlama. Sen ağlama lan yeşil. Öf şuş ya. Şimdi tane buradan gerilip bir çakacağım. Ben sana bir tane çakacağım var ya. Hayatını şaşacak. Hadi akşam oldu. Görmüyor musun? Uyuyayım. Uyuyayım. Ben geçtim, hadi sen de gel. Tamam geliyorum. Hmm. Hmm. Oha lan, yavaş uyu. Hmm. Tabi uyuduğu için duyamıyor. Bu nasıl bir horlamaysa artık uyuyamıyorum ya. Hmm. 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 Hmm, yeter. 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 Uyuyamıyorum. Sus değil şükür. O ses neydi be? O sırada alkol içen babaları gelir. Aa korktum o sesten ya, bakayım kim gelmiş. Çocuklar uyuyorsa inşallah kalkmazlar ya. Oh kafamı da vurdum gene. Oğlum sikeyim. Bekle, hiç bunu beklemedim ben ama. Niye böyle oldu bu? Anam bakın kim gelmiş. Bu orospu çocuğu gelmiş.
Sandalye niye böyle? Al şu sandalyeyi, gözüm görmesin bunu. Bunu kapan. İlla böyle mi yapacağız? Oo, o ses neydi ya? Neyse uyumaya devam edeyim. Çocuklar hala uyumuyor mu? <laughs> Onları bedelini ödeyeceğim. Birazcık daha ses çıkarayım da uyansınlar. Hayır yapma, onları uyuyor. Yo, uyumuyorlar biliyorum. Uyuduklarını herkes biliyor. Bunu söyleyeyim. Ben bilmiyorum ama. Bekle, şu anda kesin öyle olacak. Neren kırıldı benim? Bakalım hangisi uyumuyormuş. Oğuz pis, Oğuz pis, kimin götü çok pis. Senden başlayacağız. Hmm. Sen kimsin de uyumuyorsun ha? Kolumu kopardım senin yüzünden. Ağzına. Gir lan şunu artık. Girdi herhalde. Bir de şuraya gene bas. Aynen girmiş. Kollarımı da sıvadım. Hadi bakayım. Seni zaten öldürdük. Şimdi de sıra sende. Hmm. Hmm. Oo, nasıl bir ses lan? Oo, kulaklarım. Oo. Oha oğlum. Babanı mı öldürdün sen az önce? Yoksa bana mı? Ay! Yoksa bana mı öyle geliyor? Ağzına sıçtım. Bak işte ben böyle planlamıyorum bunları. Ağzına yapayım ya. Ve soktum çıkarttık hop. Ha, tamam. Şimdi gene basma zamanı.
Oğlum. Babanı mı öldürdün sen az önce? Aferin lan sana. <laughs> Niye yastıkta kan var? Senin yüzünde niye kan var? Ananı sikeyim ya. Peki ya sende? Sende yok, o zaman onu sen öldürdün. Ay efendim anne. Tamam. Oğlum ol artık. Efendim anne. Baban ölmüş, haberin var mı? Yok, Allah rahmet eylemesin. Tövbe tövbe oğlum. Allah rahmet eylesin. Ama sevmiyorduk zaten. Allah ampulmüş, ben de sabahtan beri şey yapıyorum, ittiriyorum yani. Ağzını açayım. Yine şeyime girdi ama olsun. Peki ya sen oğlum? Bekle, yanımda bir tane iğne olacaktı. Tam kalbine bastı. Hadi oğlum. Hmm, ne oldu annem? Uykudan uyandırdın herhalde. Evet. Günaydın. Günaydın mı, daha sabah olmadı. Bakayım bir pencereye. Yok anne ya, daha sabah olmamış. Bir şey olmaz, bir gün de değil. Günaydın annem. Günaydın oğlum. Baban ölmüş, haberin var mı? Yok anne, uyurken nasıl haberim olsun? Allah rahmet eylesin bu arada. Dur oğlum, dur dur, üstüme atlama. Ben ne yapayım, ben de uykudan kalkınca kendimi tutamadım.
Ben de geliyorum. Ayağım şeye sıkıştı. Oğlum kardeşim geliyor. Allah belanı. Ne yapıyorsun? Oo. Anne ne yapıyorsun? Oturuyor mu oğlum? Görmüyor mu? Görüyorum. Anne ben acıktım, yemek var mı? Var. <clears throat> Ne var? Tabak yok ama olsun, biz masaya koyarak yeriz. Tamam. Ve aslında masada yoktur ve bunların haberi de yoktur. Aa oğlum masada yokmuş, ne yapacağız? Ben ne bileyim anne. Ben de bilmiyorum ki anne. Bekle ben hemen masa sipariş vereyim. Bir, birkaç dakikaya burada. Bakın çocuklar geldi. Bir şey olmaz, ayakta yiyin siz. Hadi ben televizyon izlemeye gidiyorum. Bay bay. Anne yemeği koymadın. Neyse. Koymuş koymuş gel. Aynen koymuş. Ha, yemekleri verdi, hadi gel yiyelim. Yiyelim. Allah belanı. Sanırım birazcık sert ısırdım. Tam tatlıyı kim yiyecek? İkimi yiyeceğim şimdi. Ben bir tane tatlı aldım. Öbürünü de anneme götüreyim. Tamam. Ben de yiyeyim. Tamam hadi gel anneme götürelim. Götürelim. Şöyle ben götüreyim. Ben götüreceğim. Ben. İkimiz de götürelim. Aa annemiz yok. Yatağındadır herhalde. Neyse biz buraya bırakalım. Gelince yer. Aynen ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve benim gibi şişman olmak istemiyorsanız yorumda yapmayı unutmayın. O zaman bay bay.